Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz dört üç üç dizilişinde kaptanı nasıl seçerim, ne yapmalıyım? Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen kısaca size anlatayım. dört üç üç dizilişinde A veya B fark etmez. Kaptanı nasıl seçmeliyim? Ee, eğer ki kadro değeriniz rakipten iki yüz milyon ile üç yüz elli milyon eksikse kaptanı defans seçiyoruz. Yani hemen şöyle söyleyeyim. Sizin kadro değeriniz dört yüz milyon, rakibin kadro değeri altı yüz milyon ile yedi yüz elli milyon arasında ise kaptanı defans seçiyoruz. De, ama şöyle bir şey var. Yaş yirmi beş yaş ve üzeri olması gerekiyor. Bunu ilk başta bir belirteyim. Bir daha söylüyorum. Eğer ki sizin kadro değeriniz rakipten iki yüz milyon ile üç yüz elli milyon arasında eksikse, yani daha kötüyseniz kaptanı defans seçiyoruz. Sizin kadro değeriniz dört yüz milyon, rakibin kadro değeri altı yüz milyon ile yedi yüz elli milyon arasında ise kaptanı defans seçiyoruz. Ne gibi durumlarda kaptanı orta saha seçiyoruz? Eğer ki sizin kadro değeriniz rakipten iki yüz milyon eksik veya üç yüz elli milyon fazla ise kaptanı orta saha seçiyoruz. Yani sizin kadro değeriniz rakipten iki yüz milyon eksik ve üç yüz elli milyon fazla ise arasında, yani iki yüz elli, iki yüz milyon eksik, üç yüz elli milyon artı arasında ise kaptanı orta saha seçiyoruz. Yani sizin şöyle anlatayım. Kadro değeriniz dört yüz milyon, rakibin kadro değeri altı yüz milyon. Burada ne oluyor? iki yüz milyon eksiğiniz var. Kaptanı orta saha seçebiliyoruz. Veya sizin kadro değeriniz dört yüz milyon, rakibin yüz elli milyon. Burada da e, veya elli milyon, elli milyon. Burada da rakipten üç yüz elli milyon fazla olduğunuz için kaptanı orta saha seçebiliyorsunuz. Yani bu aralıkta olacak. Rakipten iki yüz milyon eksikseniz veya rakipten üç yüz elli milyon fazlaysanız kaptanı orta saha seçebiliyoruz. Yaş yirmi beş yaş ve üzeri olması gerekiyor. Mümkünse en yaşlı oyuncuyu seçmekte fayda var. Bu defans için de geç-, geçerli. Orta sahadaki orada olayı bir de anlatıyorum. Sizin kadro değeriniz dört yüz milyon, rakibin kadro değeri altı yüz milyonsa orta saha seçiyoruz. Yani iki yüz milyon, yüz doksan, yüz doksan beş o civarlarda orta saha seçebiliyoruz. Eğer ki sizin kadro değeriniz dört yüz milyon, rakibin kadro değeri elli milyon. Yani rakipten üç yüz elli milyon fazlasınız. Gene orta saha seçiyoruz. Ee, dediğim gibi yaş yirmi beş yaş ve üzeri olması gerekiyor. Ayrıyetten de en yaşlı olursa daha iyi olur. Takımdaki durumunuza göre, oyuncuların durumuna göre bu değişkenlik gösterebilir.
Kaptanı ne gibi durumlarda forvet seçiyoruz arkadaşlar? Eğer ki rakipten üç yüz elli milyon fazla iseniz, kadro değeriniz rakipten üç yüz elli milyon fazla ise kaptanı forvet seçiyoruz. Yani sizin kadro değeriniz dört yüz milyondur. Rakibin kadro değeri elli milyondur. Yani üç yüz elli milyon fazlanız var. Bu gibi durumlarda kaptanı forvet seçiyoruz. Bunlar hepsi birbiriyle alakalı arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Yani e, kaptanı seçtiğiniz zaman penaltı atacak adam belirlemek önemli. Korneri verecek adam önemli. Bu kadro değerine göre hepsini ayarlıyorsunuz. Ama tabii buna göre de oyuncularınız olması gerekiyor. Ben şimdi e, kaptan üstünden sadece konuşayım. Olayı fazla yaymayayım, genişletmeyeyim. Benim dediğim şekilde yaparsanız arkadaşlar kaptandan e, en etkili şekilde verim alırsınız. Bir daha söylüyorum. iki yüz milyonda üç yüz elli milyon rakipten eksikseniz defans, kaptan defans seçiyoruz. iki yüz milyondan rakipten eksik veya üç yüz elli milyon rakipten üstünseniz orta saha, üç yüz elli milyon da ve daha fazlası rakipten üstünseniz kaptanı forvet seçiyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda da korner, penaltı, onlarla ilgili videolar çekmek istiyorum. Bu sadece dört üç üç. Ee, gerçi diğer dizilişlerde de hemen hemen aynı ama kafanız karışmasın diye sadece dört üç üç diye belirtiyorum. Çünkü dört iki üç birde veya bütün dizilişlerde e, değişkenlik gösterebiliyor. dört üç üç dizilişinde kaptanı seçme olayını kısaca anlattım. Ya bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir daha anlatıyorum. Son defa. Rakipten kadro değeriniz iki yüz ile üç yüz elli milyon arasında kötüyse defansı kaptan seçiyoruz. Rakipten kadro değeriniz iki yüz milyon kötü veya üç yüz elli milyon fazlaysa, iyiyse orta saha seçiyoruz. Rakipten kadro değeriniz üç yüz elli milyon ve üzeri iyi ise forvet seçiyoruz. Bu kadar arkadaşlar. dört üç üç dizilişinde kaptanı seçmek bu şekilde. Eğer ki benim dediğim gibi yaparsanız kaptandan çok iyi verim alacaksınız. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, benle kalın.